Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, 4D işçilerin toplu sözleşmeleri nasıl olacak arkadaşlar? Herkesin kafasında soru işaretleri var. Bunları bir nebze de olsa gidermek için bu videoyu çekiyoruz. Her zaman olduğu gibi YouTube'un bu tarz haberler üreten tek kanalıyız. Kanala abone olup zili açarsanız kamu işçileri adına, belediye işçileri adına ve TYP çalışanları adına hiçbir gelişmeyi kaçırmazsınız diyorum arkadaşlar. 31 Ekim 2020'yi geride bırakan 696 sayılı KHK ile taşerondan kadroya geçen tüm işçiler için kötü günler geride kaldı arkadaşlar. Artık nihayet yaklaşık 2,5 yıldır %4 artı 4 zamma mahkum edilen işçiler için güzel günler artık hayal değil arkadaşlar. Peki toplu sözleşmeler 2020 TİS toplu sözleşmeleri nasıl olacak? Neler olacak? Detaylara girelim. Kadroya geçişte geçerli olan Yüksek Hakem Kurulu tarafından belirlenmiş sözleşmeler 2,5 yılı aşkın süredir işçilerin en büyük sorunuydu. Birçok sosyal ve mali haktan yoksun kalmalarına neden olan bu sözleşme aylık hatta %4 artı 4 zamla birçok işçimizin maaşının kuşa dönmesine ve geçim sıkıntısıyla baş başa kalmasına neden olmuştu. Bu sözleşmenin bitimiyle ayrıca iş kollarıyla ilgili önemli gelişmeler yaşandı. Biliyorsunuz bunların da birçok videosu kanalımızda mevcut. İş kolları değişti arkadaşlar. Birçok işçilerimizin eğer hala iş kolları değişmediyse arkadaşlar dipnot olarak ekleyeyim. E-Devlet üzerinden girip iş kollarınız değişip değişmediğine bakabilirsiniz. Bu konuyla alakalı videomuz da kanalımızda mevcut. Devam ediyorum arkadaşlar. Dipnotu bırakıp birçok kurumda işçiler kadroya geçişin ilk dönemi müsait olan ilk iş koluna geçirilmişti. Fakat sözleşmedeki geçici maddenin de sona ermesiyle işçiler artık bulundukları iş yerinde asıl iş kollarına 1 Kasım itibariyle geçtiler. Yine bir dipnot açayım arkadaşlar. E-Devlet üzerinden asıl iş kollarına geçip geçmediğinizi detaylı bir şekilde E-Devlet üzerine bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu konuyla alakalı video kanalımızda mevcut. Böylece geçtikleri iş kolunda geçerli olan sözleşmeye de işçilerimiz dahil oldular arkadaşlar. Peki kafalardaki soru işareti şu: sözleşmeler ne zaman başlayacak? 2020 TİS ne zaman başlayacak? Eski sözleşmenin sona ermesinin ardından yeni sözleşme telaşı da başlamış durumda. Bu ay içerisinde sendikalar ile Çalışma Bakanlığı'ndaki işçilerin iş koluna geçtikleri yerde sözleşme telaşı başlayacak arkadaşlar. Sözleşmenin bir an önce hallolması için sendikalar ve bakanlık çalışmalara başladılar arkadaşlar. Yakın zamanda sözleşmeye dair ilk haberlerin gelmesi bekleniyor. Haberler geldiği anda peyderpey biz de anı anına sizlere videolaştıracağımıza emin olabilirsiniz. Sözleşmede en çok tayin hakkı, maaş, enflasyon farkı ve yüzdelik fark konularının görüşülmesi bekleniyor arkadaşlar. Tekrar edeyim.
2020'de TİS'te, yani bu Kasım ayı içerisinde sözleşmede en çok tayin hakkı, maaşlar, 2021 maaşları, enflasyon farkları ve yüzdelik fark konularının görüşülmesi bekleniyor diyorum. Ve ekranda gördüğünüz videoların da izlemeniz yararınız olacaktır diyorum. Gelişmeler oldukça anı anına sizlere haber yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Saygılar sunuyorum.